Bizler hamlemizi yapıp istiklalimizi alırken düşman da boş durmadı. Bizans güçlenmek için Moğol'la ittifak yapar. İmparatorun üvey kızı Prenses Maria İlhan emirlerinden Görklü Han'la evlendirilmek istenir.
Beyim, Bizans dardadır. Onları biliriz.
Ama Moğol, onlar ne devi böyle bir işe yanaşır?
Bu vakte kadar valilerle, komutanlarla bizi durdurmaya çalıştılar.
Başaramadılar.
Ama başaramadılar. İşte imparatorluklar böyledir. İtaat etmezsen işe yaramazsın. İşe yaramazsan yaşama şansın yoktur.
Beyim, bu evliliğe mani olmazsak iki dağ arasında erir gideriz ha.
Bizim neslimizde nice dağ eritenler oldu. Prenses Maria'yı alacağız. Eriyen Türklük değil, yalnızca dağlar olacak. Şimdi Bayındır ve Konur'dan gelecek haberi bekleriz. İnşallah kervanın geçeceği güzergah gün doğanda bize söyleyecekler. Sancaksızlara da haber edin. Yarın onlar da bizimle gelecek.
Buyuruldu beyim.
Yarın istiklalimizi alacağız. Gayrı bu işin dönüşü yok. Hazırlıklara başlayın.